<laughs> Dilara'nın Dilara Dilara'nın doğum günü ve ben onu kutlayacağım ben uydurdum doğum gününü arkadaşlar çünkü doğum günü bu gerçekse bir düğüse gerçekten çok tanışılıyorum. Daha günü bilmiyorum. 19 yaşında ben 11 yaşına gireceğim. 10 yaşındayım. Ama 11 oluyor. Bu şimdi uyuyor. Ben de şöyle süsleyeceğim. Tartan. Gönderilere bakın. Orada şey Ha geldi bana mı öyle geldi neyse. <laughs> Gelme. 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 Yemsi <laughs> yani istemiyorum çünkü kendi doğum günün kendisi yapmış olacak. Annemle abimle kavga ediyorlar. Boş <laughs> Şöyle burası benim evim. Şöyle heh, Tamam artık çağırabilirim. Ta ta Burada söyleyeceğim yazacağım tabii ki de. Işte. ko gel Yeah, gel, gel. gel ağlamıyor öyle gözünü kapatıyor. Gel gel gel, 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 gel biraz da Benim çedirim onu seviyor. <laughs> Çeplisine bakalım. Evet bir şey söylemiyor. Gel <laughs> bana küstü. Kesin kesin öpeyim. Mua. Mua. 谈谈。 Nimble and sin, the dailies been Ya e bu çıktı. Bunu nereye koyacağız? Neyse dur bir dakika. Ben de Bu telefon çıkan hatırlamıyorsun. iPhone iPhone 16 para nasıl? Ücün iPhone 16 evet. Bak iPhone tam ha iPhone öyle mi olurdu lan? Ben Samsung mu almışım, iPhone mu almışım? Hiçbir şey anlamadım ben neyse. Mesela annemle abim kavga etmeye devam ediyorlar. Neyse siz boş verin onları. iPhone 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 olarak. Al tam tam. <laughs> ne çıktı? Tam ne çıktı? Mor hediye açıyor. Aç bakalım. Tam bu neyse onlar dursun. Aç tam tam. Tam da aç. Aç. Aç artık. Ne çıktı? Ne çıktı? Ben ben biliyorum da. Ne çıktı tam? Gitar <laughs> çıktı. Çal. Çalma. Çalma ben niye gitar koydum Allah rızası için. güzel çalıyor. Gitar, gitar seviyor arkadaşlar. Ben sevmiyordu olabilir. Tamam bunu ben severmiştim vermiştim. ha Şunu aç. Aç tane şunu. Ben sana ya aç tane tamam. Açalım. Bunda bunda ne var acaba? Sen <laughs> hani göster, göstermedi. Ne? a Lan bundan ben de istiyorum. kendime almamışım lan. Lan bana da versene. Nasıl dışına al. Tam, tam. Biraz da. Al ver. Ha. güzel. Tamam Tamam çekme aşığı. tam tamam. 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 Çıldırma. Dırma. Bir çekek çıldırma. <laughs> ben bu fotolarını çekmem gerekiyor. böyle çekiyorum lan bir dakika ha tamam sen gel birbirimizi çekecek de sana da vereyim ben de ver çünkü ben Tantan vardı ya niye niye ağlıyor ağlama ağlama <laughs> Tanrım ağlama, Allah rızası için. Çocuklar ço ço ağlıyor. Bu da benim yüzümün değişmesi. Lan ben ne yapayım? Gözüme ne oldu? Ağlama Tanrım, ağlama. Ağlıyordu az önce. sana bak. Gel otur, pastayı ye. Pasta. Yek. pasta. Otur. Pası Mama. Oo mama. Lan pastayı eline aldı. Ne yapıyor? Lan <laughs> ne yapıyor? Pastayı eline aldı. Lan ne yapıyor? Lan. <laughs> lan ta, ta. Ta, na, lan ha. Lan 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 ya <laughs> ya Allah'ım ben, ben ağlarım. O da bir tertere güzel değil. Tanrı mı Bu da daha güzel. Ama yüzüyor çocuğun. Dilara ada. E. bir şu dediğine bakın. Bir de yaptığına bakın. Bak bu yaptı. Bu dedi. E. Tanrı tamam, dayatlısın. Yapıyorum tabii ki. Ben geliyorum. Tane dur şu an açtım. Ben gidiyor mu diyor, geliyor mu diyor. Nereye geliyorsun tane? Tane senin evin orada. Ben evin. Lan Ha o şeye gidiyor arkadaşlar. Gelecek geri. Geri gelecek. Neyse. Lan pastayı da yedi zaten. Bu videoda bu kadar. Ben tentamı bulup dövüp geliyorum. Hadi eyvallah. Dövmeyeceğim ya. Onun şatasını söyle.